Hüccetül İslam İmam Gazali Hazretleri, Mükaşefetül Kulub, Kalplerin Keşfi. Gaflet. Gaflet, nedameti arttırır. Gaflet, nimetin elden gitmesine sebep olur. Gaflet, Allah Celle Celaluhu yolunu perdeler. Gaflet, hasedin artmasına sebep olur. Gaflet, kişinin azarlanmasına sebep olur. Birisi rüyasında hocasını görür, sorar. Sizce hangi sebepten duyulan pişmanlık daha büyüktür? Hocası cevap verir. Gafletin sebep olduğu pişmanlık. Yine birisi Zünnuni Mısri Hazretlerini rüyasında görür ve şöyle bir soru sorar. Allah Celle Celaluhu sana ne yaptı? Zünnuni Mısri Hazretleri cevap verir. Beni huzurunda durdurdu ve şöyle dedi. Ey yalancı! Beni sevdiğin iddiasında bulundun fakat sonra da gaflet ettin. Sen gaflettesin, kalbin yanılmakta, ömür geçmiş, günahlar berdevam olmakta. Salihlerden biri rüyasında babasını görür. Ne halde olduğunu sorar. Şu cevabı alır. Ey oğul! Gaflet içinde yaşadık, gaflet içinde öldük. Hazreti Yakup aleyhisselam ile ölüm meleği Azrail aleyhisselam kardeşane görüşürlerdi. Bir gün ölüm meleği ziyarete gelmişti. Aralarında şöyle bir konuşma geçti. Hazreti Yakup aleyhisselam sordu. Ey ölüm meleği! Ziyaret için mi yoksa canımı almak için mi geldin? Ölüm meleği şöyle cevap verdi. Ziyaret için. Hazreti Yakup aleyhisselam şöyle dedi. Senden bir talebim var. Ölüm meleği dedi ki, nedir o? Hazreti Yakup aleyhisselam şöyle dedi. Ecelim yaklaştı ve canımı almak istediğin zaman bana önceden bildirmeni istiyorum. Ölüm meleği dedi ki, peki sana 2 veya 3 haberci gönderirim. Bundan bir zaman sonra Hazreti Yakup aleyhisselamın eceli yaklaştı. Ölüm meleği yine geldi. Hazreti Yakup aleyhisselam sordu. Ziyaret maksadıyla mı geldin yoksa canımı almak için mi? Ölüm meleği şöyle dedi. Canını almak için. Hazreti Yakup aleyhisselam dedi ki, sen bana önceden haber verecektin. 2 veya 3 haberci gönderecektin. Ölüm meleği dedi ki, ben dediğimi yaptım. 1. Saçların önceden siyahtı, beyazlaştı. 2. Vücudun önceden kuvvetliydi, sonra kuvvetten düştü. 3. Endamın önceden dikti, şimdi kamburlaştı. Ey Yakup! İşte bu üç şey ölümden önce insanoğluna benim gönderdiğim habercilerimdir.
Günler, yıllar geçmekte, günahlar artmakta, ölüm meleği gelmiş, kalp gaflet etmekte. Dünyadaki nimetin gurur ve nedamet. Dünyada ebedi kalmaksa imkansız. Ebu Ali Dekkak Hazretleri anlatır. Salih bir zat vardı. Aynı zamanda büyük bir alimdi. Bir ara hastalandı. Ziyaretine gittim. Etrafında talebeleri vardı. O zat ise ağlıyordu. Dedim ki, ey üstad, niçin ağlıyorsunuz? Dünyadan göçüyorum diye mi? Dedi ki, hayır, dünyadan göçtüğüme değil, namazımı geçirmeme ağlıyorum. Dedim ki, nasıl olur? Siz devamlı namazınızı kılardınız. Dedi ki, evet, kılardım. Hep gaflette secde ettim. Gaflette secdeden başımı kaldırdım. İşte şimdi de gaflet üzere ölüyorum. Sonra derin derin nefes aldı ve şu şiiri söyledi. Düşündüm dirileceğimi ve kıyamet gününü, vücudumun kabirde ikamet edip sabahlayacağını, dünyada zevklendikten sonra yalnız kalacağımı, günahımla rehin olup toprağa yaslanacağımı, düşündüm enine boyuna hesabımı, amel defteri verilince rezil olacağımı. Fakat Rabbim, Yaradanım, sende ümitlerim, hatalarımı affetmeni senden beklerim. Uyunül Ahbar'da Şakiki Belhi Hazretlerinden şöyle bir haber nakledilir. Şakiki Belhi Hazretleri der ki, İnsanlar ağızlarıyla dört şeyi söylerler. Fakat fiil ve hareketleriyle bu dört şeye muhalefet ederler. 1. Allah'ın kuluyuz derler. Fakat yaşayışlarında kul köle gibi değil de hür gibi hareket ederler. Kendilerine efendi olarak kabul ettikleri Allah Celle Celaluhu'nun koyduğu ahlak esaslarına uymazlar. 2. Allah Celle Celaluhu herkesin rızkını tekeffül etmiştir derler, ancak kalpleri yalnız dünya malıyla tatmin olur. 3. Dünyada hepimiz faniyiz, hep öleceğiz derler. Ancak ölümsüzlermiş gibi dünyaya sarılarak Allah Celle Celaluhu'nun emirlerini bir kenara iterler. Ey Müslüman kardeşim! Kendine şöyle bir bak. Allah Celle Celaluhu'nun mülkünde ve onun huzurunda hangi bedenle duruyor, hangi lisanla onun çağrısına cevap veriyorsun? Sana azdan çoktan sorduğu zaman ne diyorsun? Soru için bir cevap hazırla. Cevabında doğru olsun. Allah Celle Celaluhu'nun yasak ve haram kıldığı şeylerden sakın. Çünkü o hayır ve şer her ne işlersen hepsini hakkıyla bilir.
Etrafındaki insanlara Allah'ın koyduğu ahlak esaslarından ayrılmamaları ve kainatta tasarruf hakkının yalnız ona ait olduğunu bilmeleri için öğütlerde bulun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den nakledilen bir haber şöyledir. Arşta şu şekilde yazılıdır. Ben bana itaat edenin isteklerini verir, işini yoluna koyarım. Beni seveni severim, beni çağırana cevap veririm. Af dileyeni affederim. Akıllı Müslüman Allah Celle Celaluhu'dan korkar, ona itaat eder. İbadetlerini sırf Allah için yapar. Onun hükmüne ve takdirine razı olur. Uğradığı musibetlere sabreder, sızlanmaz. Nail olduğu nimetlerin şükrünü ifa eyler. Allah Celle Celaluhu'nun verdiğine kanaat eder. Haram ve gayri meşru kazançlara iltifat etmez. Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu kutsi hadiste şöyle buyurur. Kim ki benim hükmüme ve takdirime razı olmaz, belalara sabretmez, nimetlerime şükretmez ve verdiğime kanaat getirmezse, o kendisine benden başka bir ilah arasın. Birisi Hasan-ı Basri Hazretlerine sorar. Ben Allah yolunda olmaktan zevk almıyorum. Hasan-ı Basri Hazretleri de ona cevaben şunları söyler. İhtimal ki sen kendisinde Allah korkusu bulunmayan birinin yüzüne karşı nazar etmiş olmalısın. Başka birisi aynı soruyu Bayezid-i Bistami Hazretlerine sorar, şu cevabı alır. Sen Allah Celle Celaluhu'ya değil, itaate ibadet ediyorsun. İbadetten zevk almak istersen, itaate değil, Allah Celle Celaluhu'ya ibadet et. Anlatırlar ki adamın biri namaza durur. Fatiha suresine başlayıp Allah'ım yalnız sana ibadet ederiz mealindeki ayete gelince Allah'ın huzurunda olduğunu anlar. Bu sırada kulağına yalancı, sen Allah'a değil halka tapıyorsun diye bir ses gelir. Adam tövbe eder. Kalbinde insanların değil Allah Celle Celaluhu'nun sevgisini bulunduracağına karar verir ve tekrar namaza durur. Aynı ayete gelince yalancı, sen malına güveniyorsun diye yine bir ses duyar. Namazı bırakarak kalbinden mal sevgisini atmak için tövbe eder ve üçüncü defa namaza durur. Aynı ayeti okurken aynı sesi işitir. Yalancı, sen Allah'a değil elbisene tapıyorsun. Adam yine tövbe eder ve namaza başlar. Bu sefer aynı ayeti okurken doğru söylüyorsun, şimdi Allah'a ibadet ediyorsun diye kulağına bir ses gelir.
Bir adamın çuvalı kaybolur. Kimde olduğunu bir türlü hatırlayamaz. Bir gün namazdayken çuvalın kimde olduğunu hatırlar. Namazı bitince kölesine seslenir. Falan kişiye git, çuvalı iste. Köle şöyle der. Çuvalın onda olduğunu ne zaman hatırladınız? Efendi şöyle der. Namazda. Köle şöyle der. O halde siz ibadet etmiyor, çuval arıyormuşsunuz. Kölenin bu güzel cevabı ve doğru itikadı sebebiyle efendisi onu azat eder. Aklı olan kalbini dünyaya değil Allah Celle Celaluhu'ya bağlar. Akıbetini düşünür ve ahireti için hazırlık yapar. Nitekim Rabbimiz şöyle buyurur. Kim ahiret sevabını isterse onun sevabını arttırırız. Kim de dünya menfaatini isterse ona da dünyalık veririz. Fakat ahirette ona hiçbir nasip yoktur. Malına ve mülküne bağlı olan insanın kalbinde Allah sevgisi ve ahiret kaygısı bulunmaz. Allah ondan razı olsun. Hazreti Ebu Bekir, kalbindeki Allah sevgisine halel getirmemesi için malından ve mülkünden 40 bin lirasını gizlice, 40 bin lirasını da aşikare sadaka olarak vermişti. Öyle ki sonunda kendisi tam takır kaldı. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve aile efradı dünya sevgisinden ve dünyaya tapmaktan şiddetle kaçınırlardı. Kalplerinde yalnız Allah'ın muhabbeti bulunurdu. İşte aynı sebeplerden Allah'ın Resulü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Fatıma radıyallahu anh'ı evlendirdiği zaman çeyiz olarak sadece debagatlanmış bir koç postuyla içinde hurma ağacı kabuğunun lifleri bulunan bir yastık vardı.